Evet arkadaşlar, akşam vakti yavru serçeyi kedilerin elinden kurtardık. Yetişmese kediler yavru serçeyi yiyecekti. Balkona düşmüş. Balkonda tesadüfen kedinin ağzından zor kurtardık. Minnacık bir serçe yavrusu. Yarın bunu tekrar şeye koyacağız, muhafaza edeceğiz ki kediler yemeden annesi bunu alsın. Minik serçe yavrusu.
Bir şey oldu mu acaba?
İyi.
Baba. Baba.
İyi oğlum.
İçeride bakalım mı? Kanepeye koyalım bilem de ikimiz. Uf, çok tatlı ya. Ben babam hep de göstereceğim. Çok tatlı. Çok tatlı. Eldivenimi giydim.